İyi sabahlar. Ekonomi notlarında görüldüğü gibi zaten konu başlığımızda ortaya çıkıyor. Mehmet Ali Yıldırımtürk'le altın fiyatlarını konuşacağız. Tabii altından başlamışken altını etkileyen faktörler de çok olduğu için ona bağlı dünya ekonomisine bile herhalde bu gidişle <laughs> gireceğiz gibi durmakta.
Tabii. Tabii.
İyisiniz.
Sağ olun, iyiyim. İyi yayınlar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, yatay bir gün. Bugün de sakin bir başlangıç gözüküyor.
Evet. Evet.
Ee, altın da öyle son günlerde takip ediyoruz. Oynuyor, çıkıyor, geliyor. Ama hani sizin genel bizim için daha önceki çizdiğiniz trendlerden bir sapma yok.
Yok. Aynen devam ediyor.
Altında bir düzeltme bekliyordunuz. Kritik bazı seviyeler vermiştiniz. O seviyelere geldik. Oradan bir düzeltme dediniz, düzeltme oldu. Tekrar aşağı dediniz diye hatırlıyorum ama bir bilgilerimizi e, tazelemek için tekrar zaten burada sizi ağırlamak istedik.
Evet. Tazeleyelim tabii.
Sağ olun, siz de geldiniz. Euro dolar yirmi üç seviyesinde dün bıraktığımız noktada kısaca bütün piyasalar için aynı şeyi söyleyebiliriz. Bir tek petrol fiyatları işte Norveç'te, İran'da bunlar gerginlik ve grevler biraz petrol fiyatlarını dün yükseltmişti. Bu sabah itibariyle ise geri çekmiş durumda. O da cuma gününe döndü. Haber başlıklarını sizlerle paylaşalım. Ardından kıdem tazminatı ile ilgili gelişmeleri de Ankara'dan Ahmet Ergen bize aktaracak. Çünkü bir taraftan kıdem tazminatı ile ilgili sorunlar yaşanırken öbür taraftan işsizlik sigorta fonunda biriken para elli üç nokta elli üç milyar T L'nin üstüne çıkmış durumda. Yanlış söylemiyorum. elli yedi nokta üç, özür dilerim. elli yedi nokta üçün daha da üstüne çıkmış durumda. İşsizlik fonundan da çok yararlanan da yok. Yararlanan da maksimum beş yüz elli T L alıyor.
Evet.
Orada o para duruyor. Yani evet. Biriken paranın yüzde onu bile kullanılmıyor neredeyse.
Evet.
Onu da konuşacağız ama öncelikle birkaç başlığı sizlerle paylaşalım. Türkiye'nin İran'dan aldığı petrol ve doğal gaz karşılığında altın verdiği iddialarını Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Taner Yıldız yalanladı. Yıldız, Tüpraş petrol karşılığı İran'a Türk lirası, BOTAŞ ise gaz karşılığı İran'a dolar ödüyor dedi. Avrupa Birliği Komisyonu Euro bölgesinde banka denetim otoritesi devreye girdiğinde bankaların sermayelendirilmesi için devlet garantisine gerek olmayacağını belirtti. Bankalara sermaye verilirken devlet garantisi istenmesinin bankalarla ülke borçları arasındaki kısır döngüyü ortadan kaldıracağı düşünülüyor. Yunanistan'da kurtarma paketinin koşullarının revizyonu ile ilgili tartışma hükümet içinde de krize yol açtı. Yunanistan Çalışma Bakanı Yardımcısı Nikos Nikolopoulos e, hükümeti yardım koşullarının değiştirilmesi konusunda yeteri kadar çaba göstermemekle suçladı ve ardından istifa etti. Kredi Derecelendirme Kuruluşu Egan Jones, Avusturya ve Hollanda'nın notlarını kırdı. Kuruluş Avusturya'nın notunu A artıdan A'ya indirirken Hollanda'nın notunu da A A eksiden A'ya çekti. Egan Jones her iki notun görünümünü de negatif olarak belirledi. Kuruluş not indirimine gerekçe olarak Euro bölgesi borç krizindeki mevcut durumu ve iki ülkenin diğerlerine yapacağı yardımı gösterdi.
Avrupa Merkez Bankası Baş Ekonomisti Peter Praet de Avrupa borç krizinin şu an Lehman krizinden daha kötü bir hale büründüğünü söyledi. Praet, e, temel ekonomik veriler Avrupa'daki krizin Lehman'ın çöküşünden sonra yaşanandan daha derin olduğunu gösteriyor. Avrupa Birliği zirvesinde Euro bölgesinin yapısının iyileştirilmesinin gerektiğinin fark edilmesinin de çok önemli olduğunu söylüyor. Ve Çin'de ithalat Haziran'da beklentinin yarısından az, yüzde altı nokta üç artarak iç talepteki zayıflamayı ciddi anlamda teyit etmiş oldu. İhracatta ise dünyanın en büyük ikinci ekonomisi Haziran'da yüzde on bir nokta üç artış kaydetti. Böylelikle Çin'de dış ticaret fazlası da otuz bir nokta yedi milyar dolarla yirmi, yirmi bir milyarlık dolarlık beklentiyi de aşmış oldu. Galiba altını konuşurken Çin'deki bu duraksamanın da etkisine herhalde bir türlü değinecek miyiz?
Evet. Tabii evet. Zaten e, Çin'de durgunluk e, başlayınca yani zaten küresel durgunlukla ilgili bir endişe var dünyada. Tabii bu daha ziyade Çin odaklı. E, tabii Çin de Avrupa'ya e, istediği kadar, yani daha önceki kadar mal satamayınca ham madde alımlarını da biraz sınırlamış durumda. Dolayısıyla ham, ham madde fiyatları gerek fon olarak gerekse e, fiziki olarak e, gerileyince bunlar diğer tabii emtialara, kıymetli metallere ve tabii enerjinin de bu noktada gerilediğini görüyoruz. Özellikle petrol fiyatı da e, altın fiyatlarını olumsuz etkiliyor.
Hı?
E, ancak tabii zaman zaman stratejik gerginlikler e, bir miktar destek olabiliyor ama e, teknik düzeltmeler çerçevesinde aşağı yönlü dalgalı seyir yine devam ediyor. Dün mesela bin beş yüz seksen sekiz dolarlardaydı akşam saatlerinde ama bugün Çin'den gelen bu ekonomik veri e, durgunluğu işaret edince tekrar bin beş yüz seksen beş dolara yayın, yayına girerken e, do, evet zaten e, or, burada da tutunamazsa bin beş yüz altmış beş dolar seviyelerini bugün görebiliriz.
Öyle zaten şu an. Öyle mi? Peki ee, daha hani bugünden sonrasında, bugün yarından sonrasında isteyeceğim sizden ama öncelikle bir Ankara'ya dönelim çünkü kıdem tazminatı ile ilgili dün de haberlerimiz vardı.
Tabii. Bağlanalım.
Bugün de gazetelerin ekonomi sayfalarında, hatta bazı başlıklarda ciddi anlamda ele alındığını gördük. Bir kez daha biz hatırlatmak istedik. Milyonlarca çalışanı yakından ilgilendiren bu kıdem tazminatını yine gündemdeyken hükümet, e, hükümetin kıdem tazminatı ile ilgili değişiklik hazırlıkları biraz daha netleşmeye başladı ve hazırlıklar bir yasa taslağı haline geldi. Ahmet Ergen taslaktan neler yer aldığını bize şimdi aktaracak. Ahmet, günaydınlar diyelim. Ne tür yenilikler var taslakta? Kazanılmış haklar nasıl korunuyor? Yeni hükümler neler getiriyor? Bunları konuşacağız çünkü sabah kanala gelirken de hani yolda arkadaşlarla böyle sabah sohbetini yaptığımızda herkes oldukça böyle e, bir rahatsızlığını dile getirmeye başladı kıdem tazminatında yapılan yeniliklerle.
Evet, bütün çalışanları çok yakından ilgilendiren bir konu ve hazırlanan yeni düzenleme elbette ki şu ana kadar mevcut uygulamayı değiştirecek. Hatta köklü bir değişiklik, sil baştan e, yenilenen bir durum söz konusu. E, Bazı haklarda değişiklik söz konusu, bazı yeni haklar da var gibi ama bunun kullanımı mevcut durum karşısında ne kadar yeni bir hak olarak değerlendirilebilir? Bu da tartışılır. Bu nedenle herkesin daha epeyce bir süre gündeminde olacak bir konu gibi görünüyor ama şu an itibariyle yirmi dört maddelik bir yasa taslağı hazırlanmış durumda. Yani hazırlıklar biraz daha somutlanmış durumda. İlk sorundan başlayalım. Ee, kazanılmış haklar ne olacak? yirmi dört maddelik taslağın, yasa taslağının bir geçici maddesi var. İşte bu geçici madde halen çalışanları, yani hali hazırda kıdem tazminatı sistemine dahil olanları ilgilendiriyor. Bu maddenin öngördüğü hüküm şu: fon devreye girene kadar e, biriken hesapları şu anda çalışanlar ve kıdem tazminatı hakkı olanlar talep edebilecek. Fon devreye girdiğinde çalışanların işverenle uzlaşması, bir sözleşme imzalaması halinde e, birikmiş paralarda fona aktarılabilecek ama buradaki ifade fon hesabına dahil edilebilir şeklinde, yani işçinin rızası ya da kararı, çalışanın kararı bu durumu belirleyecek. Çok kısa mevcut durumdan değişiklik getiren, yani bir anlamda kaybolan hakları aktaralım. Evlenen kadına, kadın çalışanlara kıdem avantajı vardı mevcut durumda. Yani evlenen kadınlar evlendikten bir yıl sonraya kadar bu kıdem tazminatlarını talep edip işten ayrılabiliyordu. Bu hak kalkıyor. Yine askere giden erkek çalışanlar için de tazminat ödeme hakkı söz konusu olmayacak yeni dönemde. Ama yeni dönemde şöyle bir hüküm var. Çalışanlar bir gün dahi çalışmış olsalar kıdem tazminatı hakkı olacak. Mevcut sistemde kıdem tazminatı hakkı kazanmak için bir yıllık bir çalışma gerekiyordu. Yine iki ayrı işte çalışana iki ayrı kıdem tazminatı hesabı ya da fonu açılması söz konusu olacak. yirmi dört maddelik yasa taslağının en önemli düzenlemelerinden biri kıdem tazminatlarını bir fonda toplamak olacak ve her çalışanın bir bireysel kıdem hesabı olacak. Bu hesaba işverenler çalışanın aylık brüt kazancının yüzde dördünü kıdem primi olarak ödeyecekler. İşçi ve devlet bu hesaba bir katkıda bulunmayacak. Bu da önemli bir düzenleme. yüzde dört oranındaki prim ödemesi, yani işverenin yapacağı ödeme, e, yasa taslağındaki hükümlere göre işçinin ücretinde herhangi bir indirim ya da kesintiye de yol açmayacak. E, bu da özellikle altı çizilmesi gereken bir nokta. İşçi adına açılan prim hesabı Emeklilik şirketlerince değerlendirilecek ve kıdem tazminatı fonu Emeklilik Gözetim Merkezi tarafından yönetilecek ve her işçi hesabındaki paranın gelişimini nasıl değerlendiğini internet üstünden takip edebilecek, işçinin hesap bilgilerini takip etme imkanı da getiriliyor. Kıdem tazminatını almaya ya da kıdem tazminatı fonunun çalışana ödeme yapması için hak kazanma anlamında hükümler neler, buna bakalım. İşçi bundan böyle sadece emekli olduğunda ya da kendisine bir malüllük aylığı bağlandığında kıdem tazminatının tamamını çekebilecek. Ölüm halinde de işçinin yasal miraslarına, mirasçılarına kıdem tazminatının tamamı ödenecek. Tazminatının yarısını almaya, hak kazanmaya ilişkin durumlar var. on beş yıl sigortalılık süresi dolmak ve üç bin altı yüz gün prim ödemek koşuluyla çalışanlar hesaplarında biriken paraların yarısını çekebilecek. Bir koşul daha var. Çalışanlar konut edinmeleri, ev almaları halinde tazminatın yarısını alabilecekler. Örneklersek bireysel kıdem hesabında elli bin lira biriken bir çalışan eğer ev alıyorsa bunun yirmi beş bin lirasını çekebilecek herhangi bir işten ayrılma durumu olmadan. Ee, yine e, kıdem tazmin hesabından para çekme hakkını ikinci kez kullanacak olanlar, yani iş değişikliği ya da bir kez aldıktan sonra yeniden para çekmek için bin sekiz yüz gün prim ödeme şartı var. Yani beş yıl daha çalışma şartı var. Şu anda taslaktaki hükümler bu şekilde Gökay.
Ahmet Ergen, çok teşekkür ediyoruz sana. Bu daha bayağı bir konuşulacak, tartışılacak gibi duruyor. Çünkü dediğim gibi bizim buraya gelirken işte C N B C'den arkadaşlarla da öyle sohbet ediyoruz.
Evet. Hı hı.
Sabah bayağı bir rahatsızlık vardı bu konuda.
Evet.
Kıdem tazminatı ile ilgili. Ee, tam kazanılmış haklar korunuyor. Korunacak zaten, korunmak zorunda da. Bundan sonrası yine ilişkin işte hemen böyle bir çıkardık. Baktık ee, işsizlik fonunda biriken para ciddi bir para.
Evet.
Biraz evvel de söylediğim gibi. Ee, kaç?
elli, elli yedi.
elli yedi milyar T L.
Hı hı.
İşsizlere ödenen para bunun yüzde altı nokta altısı, yüzde onu bile değil.
Evet.
Yani orada o para öyle bir birikiyor zaten.
Evet.
Buradan amacından sapıp aslında G A P'a da aktarılan para var. yüzde on dört nokta üçü on nokta yedi milyar T L'de oraya aktarılmış. Yani amacına hizmet etmeyen orada bir fon var.
Evet.
Ee, gene işverenden çıkan büyük aslında bu. E bize de tabii sonuçta çalışana da maaş daha az yansımış oluyor.
Tabii.
Ama hani bir taraftan da tazminatlarla farklı farklı oynamalar var. Tasarı ümit ederiz ki hani bu biraz daha hem işvereni hem de çalışanı daha koruyan hale gelir diye düşünüyorum ben.
Yani en azından şu anda
Şu anda kamuoyunda tartışılsın edilsin ama hani ilk haliyle benim izlenimim Çalışanları memnun etmemiş gözüküyor.
Evet, belki orada e, hani işveren e, ödediği miktarı biraz daha aşağı çekebilirler. Madem ki bu kadar büyük bir miktar var.
Fonla alakalı diyorsunuz değil mi?
Ha, fonla ilgili diyorum.
Doğru.
E, diğer, diğer taraftan e, daha çok ha, da, daha çok daha çok yararlanan olursa biraz da rehavet olur diye düşünüyorum ben.
Veya yararlananı genişletsinler daha.
Yani nasıl olsa iş arayana kadar altı ay, sekiz ay e, işsizlik maaşı alıyorum. E, böyle devam edeyim. Bir iş bulursam e, öyle yapayım. Biraz önce Erhan Hoca'yla da görüştük bu konuyu da.
Hı?
O, o da diyor ki en azından meslek edindirme konusunda kısa kısa süreli kurslarla o işsizleri kazanmak mümkün diyor. Bu bu fondan yapılabilir diyor.
Yani gene buna heh,
Yani o doğru bir şey yani öyle olması.
buradan para gene işsizlikle ilgili başka stratejilere, başka şeylere harcansın madem öyle.
Yani, yani başka bir şeye yapılabilir. Tabii. Evet. Evet.
O rehavet dönem çünkü Avrupa'da da ciddi sıkıntıya yol açtı.
Tabii.
Ben hani bildiğim kadarıyla mesela İsviçre'de bunu bir yıl minimum alabiliyorsun veya iki yıl alan da var mesela bunları.
Tabii. Evet. Evet.
Dediğiniz gibi çalışmıyorlar. Bir de en son kazandığı maaşı alıyorlar onlar.
Evet ve e, ben çevremde de görüyorum.
Orada daha farklı bir durum. O da güzel bir sosyal hak ama keşke kaldırsa işte sistem bunu kaldırıyor olabilir.
Tabii. Tabii. Ben çevremde de görüyorum. Biraz çalışıldıktan sonra o işten memnun değilim deyip ayrılıp bir süre işsizlik maaşıyla devam ediyor. Sonra yeni bir iş buluyor filan yani. Öyle düşünenler de var tabii.
Herkes iyi niyetli olsa herkes ne kadar güzel yürür ama maalesef dünya gerçeği.
<laughs> Ya tabii. Tabii. Tabii.
Peki altını konuşalım. Diğer başka haberlerimiz de var gazetelerden aktaracağımız ama
Şimdi biliyorsunuz.
şimdi bugün hani olursa bir hafif düzeltme olabilir. Yani bu bağlamasın kimseyi. Günlük bu kadar hareket tahmin etmek kolay değildir zaten de.
Tabii.
Daha orta uzun vadeli trendi bilmek önemli ki aradaki hareketlerin zaten düşüyor mu yükseliyor mu orada ne yapacağımızı daha iyi bilelim.
Evet, Haziran ayı itibariyle çok hareketli geçti biliyorsunuz. Ee, çok e, sert düşüşler, sert yükselişler yaşadık gelişmelere göre. Ve geçen hafta itibariyle de bunun bir miktar yansımalarını gördük. Tarım dışı istihdam verisi beklentilere biraz yakın geldi ve e, yeni bir parasal genişleme e, beklentisi hala devam etmesine rağmen somut bir şey yok. O bakımdan e, biraz da Çin'deki durgunluk ve dünya geneline yayılacak bir durgunluk endişesiyle emtia fiyatlarındaki gerileme altını aşağı çekmiş durumda. Zaten Amerika'da da Temmuz ayında e, büyük spekülatörler veya e, piyasa aktörleri izine ayrıldığından daha düşük işlem hacimli e, seyirler görüyoruz. Ve işte haftanın başında dün itibariyle ve bugün de oldukça sakin bir seyir var. E, muhtemelen Ağustos'un ortalarına kadar bu sakin seyir e, devam edecek ve altında küçük çaplı yükselişler olsa bile hemen bugün gördüğümüz gibi tekrar aşağı yönlü seyirler. Muhtemelen bin beş yüz yirmi beş dolar ons seviyelerine kadar e, gerileyebiliriz önümüzdeki e, haftalar itibariyle. E, orada bin beş yüz dolar onsta bir e, psikolojik destek seviyesi var. Burası kırılırsa bin dört yüz elliye kadar gerileyebilir. Bu